Hiç bazı insanların neden karmaşık bir dizi içinde sıkışıp kaldığını, diğerlerinin ise hayatın zorlukları karşısında etkileyici bir sakinlik sergilediğini merak ettiniz mi? Anahtar, özellikle bugünkü zamanlarda hayatımızı basitleştirmek için güçlü araçlar sağlayan eski bir felsefe olan Stoacılıkta bulunabilir. Bu videoda Stoacılığın öğretilerinin perspektifimi nasıl değiştirdiğini, basitliği sadece arzu edilen bir şey değil, aynı zamanda mümkün bir şey haline getirdiğini keşfedeceğiz. Burada sunulan her ders, bu ilkeleri günlük yaşamınıza entegre etmenize yardımcı olacak, stresi azaltmanıza, daha net bir zihne sahip olmanıza ve daha basit bir şekilde yaşamanıza olanak sağlayacaktır. Birinci, hayatınızı basitleştirin. Stoacılık, belki de hiç hissetmediğiniz bir iç huzur ve zihinsel berraklık yoluna sizi yönlendirir. Hepimiz sorumluluklar ve endişeler tarafından ezildiği hissini tanıyoruz. Ancak basitleştirmenin bir yolu var. Bu eski felsefe, gereksiz olanı ortadan kaldırmayı ve gerçekten önemli olanlara odaklanmayı öğretir. Hayatınızı her kötü otun bir endişe veya taahhüt olduğu ve kaos eklediği bir bahçe olarak düşünün. Bu kötü otlardan kurtulmak, berraklık yolunda ilk adımdır. Bu, gerçek değeri olmayan şeyleri bırakmayı içerir, ister maddi şeyler, ister sosyal taahhütler, isterse negatif düşünceler olsun. Benim durumumda önceliklerim üzerinde derinlemesine düşünerek başladım. Zamanımı yatırdığım birçok aktivitenin aslında gerekli olmadığını fark ettim. Eylemlerimi en derin değerlerim ve hedeflerimle hizalamaya başladım ve böylece net bir amaç buldum. Bu, dağılmış hissetmeyi bırakmamı ve daha kolay kararlar almamı sağladı. Sadece fiziksel şeyleri ortadan kaldırmakla ilgili değil, duygusal ve zihinsel karmaşayı temizlemek de çok önemlidir. Bu, zehirli ilişkilerden uzaklaşmayı veya bize mutluluk getirmeyen şeyleri yapmayı bırakmayı içerebilir. Bazı insanların veya durumların sizi nasıl tükettiğini fark ettiniz mi? Bu negatif etkileri belirlemek ve ortadan kaldırmak, hayatınızı gerçekten zenginleştiren bağlantılar ve aktiviteler için yer bırakır. Kişisel olarak gerçekten önemli olanlara daha fazla zaman ayırmaya ve bana neşe getiren şeyleri yapmaya başladım. Her şeyin geçici olduğunu kabul etmek, stoacılığın başka bir anahtar ilkesidir. Hayat sürekli değişir ve bu gerçeğe direnmek sadece acıya neden olur. Şeylere ve insanlara olan bağlılığı bıraktığımızda sürekli değişimde güzellik buluruz. Bu bakış açısı kayıplar ve değişikliklerle daha huzurlu bir şekilde başa çıkmamı sağladı. Her deneyimin yolculuğumuzun bir parçası olduğunu anladım. İç huzur, stoacılığın nihai hedefidir.
Meditasyonu, minnettarlığı ve günlük öz bilinci uygulamak bu yolda önemli adımlardır. Kendi içimizde, dışarıda ne olursa olsun bağımsız bir sığınak bulmak öğrendiğim en değerli derslerden biridir. Böylece herhangi bir durumla huzurlu bir zihinle başa çıkmamızı sağlayan bir sakinlik keşfederiz. Şimdiki zamanda yaşamak çok önemlidir. Çoğu zaman geçmişte takılı kalırız veya geleceği endişe ederiz ve şimdiyi gözden kaçırırız. Bu yükleri bıraktığımızda şimdiki anın tadını tam olarak çıkarabiliriz. Bu basit değişiklik yaşama biçimimizi dönüştürebilir. Stoacılık, hayatımızı basitleştirmenin ve karmaşık bir dünyada barış bulmanın bir yolunu sunar. İkinci, daha az, daha fazladır. Hiç beyninizin sürekli statik dolu bir yayın istasyonu gibi olduğunu hissettiniz mi? Dış seslere değil, asla kapanmayan, o bitmeyen düşünce ve endişe uğultusundan bahsediyorum. Bu zihinsel gürültüyü azaltmak, daha fazla huzur ve netlik elde etmek için esastır. İlk yaptığım şey, özellikle bildirimler ve sosyal medya olmak üzere dikkat dağıtıcıları en aza indirmek oldu. Ayrıca sadece daha fazla karmaşa ekleyen taahhütleri reddetmeyi öğrendim. Zihnimdeki alanı temizleyince gerçekten önemli olan şeye çok daha iyi odaklanabildiğimi keşfettim. Dikkatli olmayı uygulamak, basitlik arayışımda kritik bir öneme sahiptir. Bu, akıp giden düşünce ve duygu bir derecesini gözlemlemek gibidir. Durdurmaya çalışmaksızın sadece akmasına izin verirsiniz. Bir kahvenin tadını çıkarırken veya kuşların şarkısını dinlerken şimdiki zamana dönmek, günlük anları daha çok tatmamı sağladı. Bu yaklaşım sadece stresi hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda hayatın küçük detaylarını takdir etmeme de yardımcı olur. Gelecekle ilgili endişelerden kurtulmak, stoacılığın anahtar bir ilkesidir. Stoacı bir zihniyet benimsemek, gereksiz korkulara enerji harcamadan, yarınınızı nasıl iyileştirebileceğinize odaklanmayı içerir. Endişelerimin çoğunun asla gerçekleşmeyen hayali fırtınalar olduğunu fark ettim. Şimdiki zamana odaklanarak bu gereksiz yükleri bırakabildim ve daha hafif bir şekilde yaşamaya başladım. Geçmişi geride bırakmak da temeldir. Bu, hatalar ve pişmanlıklarla dolu bir sırt çantasını bırakmak gibidir. Kendimi affetmeyi ve her günü yeni bir fırsat olarak görmeyi öğrenmek beni özgürleştirdi. Bu değişiklik daha fazla güvenle ve daha az duygusal yükle ilerlememe olanak sağladı. Üçüncü, başarı kavramınızı yeniden tanımlayın. Başarıyı yeniden tanımlamak, değerlerimizi incelemeye başlamakla derin bir süreçtir. Toplum genellikle bize başarının vizyonunu empoze eder. Zenginlik, ün, güç. Ama sizi gerçekten neyin tatmin ettiğini hiç sordunuz mu? Benim için otantik bağlantıların, kişisel büyümenin ve daha büyük bir şeye katkıda bulunmanın herhangi bir yüzeysel başarıdan daha değerli olduğunu keşfetmek dönüştürücü oldu. Başkalarının başarılı olarak gördüğü şeyi takip etmek ve kendi hedeflerimizi gözden kaçırmak kolaydır.
Bu geleneksel fikirleri sorgulamak beni özgürleştirdi, böylece gerçekten önemli olan şeylere dayalı kendi başarı kavramımı oluşturmama izin verdi. Bu, beni tutkularımı yansıtan anlamlı ve kişisel hedeflere odaklanmamı sağladı. Burada önemli olan sadece büyük hedeflere ulaşmak değil, sürekli öğrenmeyi ve büyümeyi değerlendirmektir. Ayrıca geleneksel olmayan başarıları kutlamayı da öğrendim. Küçük ilerlemeleri takdir etmek ve başkalarına iyilik ve destek verme konusunda tanınmayı kabul etmek bana yeni bir bakış açısı kazandırdı. Artık dış onay aramıyorum. Ancak gerçek beni yansıtan anlarda tatmin buluyorum. Kişisel ve profesyonel yaşamı dengelemek temeldir. İş başarısı için mutluluğumuzu feda etmek mantıklı değil. İlişkilere, hobilere ve bizi dolduran aktivitelere zaman ayırarak dengeli ve dolu bir yaşam yaratırız. Bu denge bizi ezilmiş hissetmeden şu anın tadını çıkarabilmemizi sağlar. Sürekli düşünme anahtardır. Eylemlerimin değerlerimle uyumlu olup olmadığını sormak beni otantik bir yolda tutar. Hedeflerimi ayarlamak ve süreç için, sadece sonuçlar için değil, minnettar olmak, kişisel büyümeyi değerlendirmeyi ve günlük çabanın tadını çıkarmayı öğrendim. Bu da başarı algımı değiştirdi. Dördüncü, ihtiyacın olmayanı bırak. Gereksiz olanları geride bırakmak, özgürce yaşamak için temel bir adımdır. Deneyimlerime göre önemli bir adım, geçmişteki pişmanlıkların ve hataların yükünden kurtulmaktır. Değiştirilemeyecek olanlarda takılıp kalmak kolaydır. Ancak bu hatalardan öğrenmenin daha yararlı olduğunu öğrendim. Enerjimizi geleceği öngörmek yerine şimdiki zamana odaklamak, sürekli endişelerin yükünü bırakmanın rahatlığını hissetmemizi sağlar. Bu, her yere taşıdığımız ağır bir bavulu bırakmak gibidir. Bir diğer önemli nokta, bize zarar veren ilişkilerden uzaklaşmaktır. Negatiflik getiren kişileri belirlemek ve onlardan uzaklaşmak zor olabilir, ancak bu sağlığımız için hayati öneme sahiptir. Otantik ve olumlu ilişkileri beslemek için yer açtığımda hayatımın daha fazla neşe ve daha az stresle dolu olduğunu keşfettim. Zararlı ilişkilerden uzaklaşmanın bir yanlışlık olmadığını, bu kendimize bakmanın ve kendimize saygı göstermenin bir yolu olduğunu anladım. Fiziksel çevremizi basitleştirmek de önemlidir. Çoğu zaman mekanımız iç durumumuzu yansıtır. Gereksiz ve birikmiş eşyalardan kurtulduğumda ihtiyacım olduğunu bilmediğim bir huzur ve berraklık hissettim. Fiziksel karmaşayı temizlemek, aklımı açmama ve gerçekten önemli olanlara odaklanmama yardımcı oldu. İstemeden yaptığımız taahhütleri reddetmek büyük bir özgürlük oldu. Saygılı ama kararlı bir şekilde reddetmeyi öğrenmek, ihtiyaçlarımı ve isteklerimi önceliklendirmemi sağladı. Bu, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak için zaman ve enerjiyi serbest bıraktı. Hayatıma hiçbir şey katmayan yükümlülüklerle boğulmuş hissetmeden.
Beşinci, önceliklerini belirle. Önceliklerinizi net bir şekilde belirlemek, odaklanmış ve amaçlı bir yaşam için temeldir. Gerçekten önemli olan şey üzerinde düşünün. Sana ne gerçek sevinç ve tatmin sağlar? Eylemlerinizi ve duygularınızı gözlemlemek bunu keşfetmenize yardımcı olacaktır. Gerçek destek sunan ilişkiler genellikle hayatlarımızı daha çok zenginleştirir. Esas olanlara odaklanmak anahtardır. Meditasyon veya egzersiz gibi zihin, beden ve ruhu besleyen aktiviteler için mola vermek gününüzü dönüştürebilir. Bu uygulamalar için zaman ayırmak, sorumluluklarınızla daha enerjik bir şekilde başa çıkmak için sizi hazırlar. Dengeyi korumak hayati önem taşır. Sınırlar belirlemek ve hayır demeyi öğrenmek zamanınızı ve duygusal sağlığınızı korur. Hedeflerinizle uyuşmayan taahhütlerden kaçınmak, önemli olanlara odaklanmanızı sağlar. Burada önemli olan bencil olmak değil, zihinsel sağlığınıza dikkat etmektir. Delege etmek hayati önem taşır. Her şeyi kendinizin yapması gerektiğini düşünmeyi bırakın ve zaman ve enerji tasarrufu için diğerlerine güvenin. Görevleri herkesin yeteneklerine göre atamak verimliliği artırır ve gerçekten önemli olanlara odaklanmanızı sağlar. Odaklanmayı sürdürmek disiplin gerektirir. Dikkatinin dağılması kolaydır. Ancak asıl önemli olanlara odaklanmak hayati önem taşır. Zamanınızı bilgece kullanmak ve dikkat dağıtıcıları önlemek hayatınızı basitleştirmenize yardımcı olur. Sürekli öz refleksiyon, eylemlerinizin önceliklerinizle uyumlu olmasını sağlar. Alışkanlıklarınızı önemli olanı yansıtacak şekilde ayarlamak sizi doğru yolda tutar. Günlük kararlarda farkındalığı uygulamak güçlüdür. Seçimlerinizin önceliklerinizi nasıl etkilediğinin farkında olmak, değerlerinizle uyumlu kararlar almanıza yardımcı olur. Dikkat dağıtıcıları direnmek esastır. Hedeflerinizden sizi uzaklaştıran cazibelere tanıma ve kaçınma, kararlı bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Önceliklerinizi destekleyen ilişkileri güçlendirmek anahtardır. Hedeflerinizi saygı gösteren kişilerle çevrili olmak, paha biçilemez bir destek sağlar. Önceliklerinizi sevdiklerinize iletmek odaklanmayı sürdürmeye yardımcı olur. Önemli olan şeyler için minnettarlık uygulamak, pozitif bir zihniyeti sürdürür. Sahip olduklarınızı değerlendirmek, tatmin ve minnettarlık yetiştirir. Önceliklerinizi düzenli olarak gözden geçirmek ve ayarlamak sizi doğru yolda tutar. Hedeflerinizi değerlendirmek ve başarıları kutlamak sizi motive eder ve asıl önemli olanlara odaklanmanızı sağlar. Son olarak sabır ve istikrarı geliştirmek hayati önem taşır. Öncelikleri sürdürmenin sürekli bir süreç olduğunu kabul etmek, dirençli olmanıza yardımcı olur. İşler beklendiği gibi gitmediğinde kendine karşı merhametli olmayı uygulamak, uzun vadeli bir vizyonu sürdürmenizi ve daha dolu bir yaşama doğru yolculuğun tadını çıkarmanızı sağlar.
Altıncı, alanınız çok önemlidir. Düzenli ve karmaşasız bir alana sahip olmak, huzur ve zihinsel berraklık için anahtardır. Her şey iyi bir organizasyonla başlar. Her şeye bir yer vermek basit görünebilir ama çevrenizi dönüştürebilir. Pratik depolama çözümleri kullanmak, raflar ve kutular gibi alanı maksimize eder ve dağınıklığı azaltır. Düzenli bir alan hemen fark edilen bir sakinlik hissi sunar. Eşyaların birikimini azaltmak çok önemlidir. Çoğu zaman ihtiyacımız olmayan nesneleri saklarız, fiziksel ve zihinsel alanımızı doldururuz. Gerçekten neyin gerekli olduğunu değerlendirmek ve gereksiz olanı atmak yükü hafifletir. Minimalist bir yaklaşım benimsemek ve kullanmadığımız şeyleri bağışlamak özgürleştiricidir. Dinlenmek için bir köşe oluşturmak hayati önem taşır. Rahatlamak ve enerji toplamak için sakin bir alan büyük bir fark yaratabilir. Meditasyon yapmak veya dikkat dağıtıcı olmadan okumak için bir alan, yoğun günlerde bir sığınak haline gelir. Her alanı belirgin bir amaçla tasarlamak, evdeki dengeyi korumaya yardımcı olur. Basit bir dekorasyon seçmek de sakin bir ortama katkıda bulunur. Pastel renkler ve basit tasarımlar, stres yaratabilecek görsel gürültüyü azaltır. Size neşe ve anlam getiren nesnelerle çevrelenmek alanınıza huzur getirir. Temizliği ve düzeni günlük olarak sürdürmek zorlu görünebilir ama zamanla bir alışkanlık haline gelir. Her gün birkaç dakika düzenlemeye ayırmak, dağınıklığın birikmesini önler ve rahat bir ortamı sürdürür. Büyük bir temizlikle karşı karşıya kalmaktansa rutini sürdürmek daha kolaydır. Çevremiz nasıl hissettiğimizi doğrudan etkiler. Alanının ruh halini nasıl etkilediğini gözlemlemek, evindeki pozitifliği teşvik etmek için düzenlemeler yapmana yardımcı olabilir. Evde farkındalık pratiği yapmak, düzeni ve huzuru değerlendirmene yardımcı olur. Evinin sana sağladığı sığınağa minnettar olmak, onu enerji toplamak ve güvende hissetmek için bir yer olarak görmene izin verir. Bakım rutinleri oluşturmak, düzeni sürdürmek için esastır. Düzenli temizlik alışkanlıkları oluşturmak ve evdeki herkes arasında görevleri paylaşmak, işin adil olmasını ve evin düzenli kalmasını sağlar. Organizasyonu bir verimlilik aracı olarak kullanmak önemlidir. Evde düzenli bir çalışma alanı dikkat dağıtıcıları azaltır ve konsantrasyonu artırır. Bu da verimliliği ve yaratıcılığı artırır. Çevrene doğal unsurlar dahil etmek estetik ve sağlık yararları sunar. Bitkiler havayı temizler ve alanı doğayla bağlantıya geçirirken dekorasyonda doğal malzemeler huzur ve uyum ekler. Esnek bir alan tasarlamak, değişen ihtiyaçlara uyum sağlamak için esastır. Çok işlevli alanlar oluşturmak ve çok yönlü mobilyalar kullanmak, gerektiği gibi evi yeniden yapılandırmayı ve farklı aktiviteler için açık ve özel alanları dengelemeyi sağlar. Ayrıca uyumlu bir duyusal ortam oluşturmak da önemlidir.
Aydınlatmayı ayarlamak ve doğal kokular kullanmak rahatlamayı teşvik ederken, hoş dokular ve renkler seçmek rahat ve canlandırıcı bir ortam yaratır.